Nereye?
Ben Cüneyd'in yanına gidiyorum. Bir konuşmam lazım. Meryem?
Mira nerede?
Mira yukarıda. Ne oldu?
Yürü o zaman.
Ne?
Yürü.
Meryem bir dur.
Ne oluyor ya? Delirdin mi sen?
Evet delirdim. Delirdim sonunda. Sen nasıl birisin Beste Hanım? Ha? Nasıl birisin? Bak evime kadar geldin, beni namussuzlukla suçladın, affettim. Zeynep'le Mira görüşmeyecek dedin, büyütmedim. Ama artık yeter, bu kadar fazla.
Bir sakin ol Meryem, bir anlatır mısın şunu doğru düzgün?
Zeynep'in mahkemede baba evi demesinin nedeni karşında duruyor.
Ne yaptın sen Beste?
Kızımı korudum. Sadece kızımı korudum. Naim'le bir anlaşma yaptık. Eğer Zeynep eve dönerse Mira'ya evlatlık olduğunu söylemeyecekti. Kızımı korudum.
Anlaşma dediğin senin teklifinmiş.
Ya bunun nesini anlamıyorsunuz? Kızımı korudum diyorum ya. Anneyim ben, tabii ki koruyacağım onu. Mira şu an yukarıda evlatlık olduğunu öğrenmiş olsa ve ağlıyorsa daha mı iyiydi Levent?
Senin kızını benim kızımdan daha değerli yapan nedir Beste Hanım? Miralar ağlamasın diye Zeynepler mi ağlayacak?
Mira mı ağlasın? Hı? Senin de Mira sevgin buraya kadarmış Meryem.
O çocuğu ne kadar sevdiğimi Rabbim biliyor. Senin haddine değil bunu sorgulamak.
Beni suçlamak da senin haddine değil, kendine gel. Eğer sen çeneni kapalı tutsaydın Naim bunların hiçbirini öğrenemeyecek.
Sakin. Sakin. Mira duyacak şimdi. Bu kavgayla çözülecek bir şey değil. Buna bir çözüm bulmamız lazım.
Siz bulun çözümü. Sizin evladınız. Ama Zeynep'i Naim'in şantajına kurban etmem ona göre.
Meryem Hanım. Ağlıyor musun sen?
Yok kuzum.
Ne yapıyorsun? Gözyaşı ekstresiyle yüz bakımı falan mı? Gel otur bir konuşalım.
Ay.
Korktum. Tamam dur ben hallederim şimdi ama konuşacağız sonra, tamam mı?
İyi peki madem. Senin makine temizler buraları.
<laughs> Getiriyorum hemen.
Deli kız. Gerçi deli olmayıp da ne yapacaksın? Ben de delirsem ya azıcık. Tövbe yarabbim.
Geldim.
Heh, ver bana ben halledeyim. Sen şu yatağın üzerindekileri topla bakayım. Odan derli toplu olursa kafanın içi de derli toplu olur. Evet.
Ne güzel temizliyor. Keşke benim kafamın içindekileri de silip süpürse ya.
Zeynep niye öyle dedi mahkemede?
Bilmiyorum ki kuzum. Zeynep'in akılları işte.
Cüneyt yüzünden mi?
Sokma onun kafasına da kendi kafana da böyle şeyler. Tamam.
Tamam ben sokmam da... Yani sen de hayattan ders al biraz. Biz büyüyoruz sonuçta.
Sizin hayattan alacağınız tek ders, aha işte bunlar. Tamam. Siz ananızın babanızın dertlerine kurban olmayın. Biz size kurban olalım kuzum benim.
Levent bak böylece Mira ve Meryem de uzaklaşmış olur, güvende oluruz.
Neden uzaklaşacakmışım Mira'dan? Benimle ne alakası var?
Beste'nin söylemeye çalıştığı şey biz bir yol bulduk. Mira'yı Naim'den uzaklaştırmak için, yani senden uzaklaştırmakla ilgili bir şey değil, yani alakası yok.
Evet, seninle alakalı değil.
Yani Naim'le bağlantısını koparmak için.
Neymiş?
Mira'yı yurt dışında bir okula göndereceğiz. Zaten Mira da yurt dışında okumak istiyordu liseyi. Levent yanaşmıyordu.
Yani hiçbir zaman içim el vermedi ama hani şu an yapacak başka bir şey yok.
Göremeyeceğiz yani kuzum. Peki, ben şuraları toparlayayım.
Böylesi daha iyi. Ben şu okulları bir araştırayım.
Mira gidince de karara itiraz ederiz. Zeynep'i alırız Naim'in elinden. Tamam, bir sakin ol artık.
Her şey karıştı. Kuzularımın çekeceği varmış. Her şey darmadağın.
Sen bir de Mira'nın odasını gör. Allah'a emanet.
Topladı kuzum. Ben de buraları toplayayım onun yüzü suyu hürmetine.
Tamam, bırak bana, bırak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.